Şener girdi araya. Topun indiği bölgede Furkan var. Ozan kazandı o topu. Ozan Samba Sol. Düşe kalka korakor bir mücadele. Ozan kazandı topu, pasını da verdi. Luis Nani sağ taraftan gidiyor, önü açık. Nani vurdu kalecinin üzerine. Van Persie ve Volkan gelmişti. Nani kaleyi denedi.
Ya oradan şut tercihi çok doğru değildi açıkçası.
İşte Nani'nin vuruşu. Caner de neden offside'a bırakmıyorsun diye bir kızdı. Şimdi Van Persie'ye adrese teslim bir pas ama kontrolünü çok iyi yapamayınca göğsüyle yumuşattı fakat biraz açıldı.
Evet.
Bu arada Robin van Persie ile Mustafa Akbaş arasında gerginlik. Diğer oyuncu Caner kademede, Volkan ceza sahasında Volkan. Şener orta şansı arayacak. Yaptı ortasını da. Ozan kafa kaleci Abdülaziz.
Şimdi sezon başındaki Şener'den bir görüntü izledik az önce. Son derece iyi bir orta. Ozan'ın kafa vuruşu da güzeldi ama Abdülaziz'in e,
Şener'den ceza sahasına doğru Robin van Persie. Van Persie yüzünü kaleye dönme uğraşında. Robin van Persie mükemmel bir hareket. Robin van Persie, Robin van Persie korner.
e, hani maç o kadar e, aslında tempo yönünden sıkıntılı gitti ki burada bütün taraftarları ve bizleri birazcık olsun hareketlendirdi.
Robin van Persie'den mükemmel hareketler. Biri, ikincisi, üçüncüsünü de getirse zaten.
Yani müthiş bir gol oldu.
Kandan kalecisi Abdülaziz'e. Riskli paslaşmalar bunlar. Araya girdi şimdi Robin van Persie. Van Persie vurdu. Abdülaziz'den seken top. İkinci hamle, bir kafa dışarı gidiyor. Out. Büyük bir hata Abdülaziz'den. Bunu değerlendiremedi Van Persie. İşte burada iki Fenerbahçeli bastırdı. Robin van Persie Abdülaziz'le karşı karşıya topu filelere yollayamadı.
Uzak köşeye bir vuruş yapmış olsaydı ve yerden bir vuruş yapmış olsaydı çok kolay gol yapabilirdi.
Fenerbahçe'nin üçüncü ön... İki futbolcu geldi Nani'nin karşısına. Taç Fenerbahçe'nin. Nani kullanacak ama Zeki topu almak istedi. Taç atışını kendisinin kullanacağını düşündü. Fenerbahçe hemen başlattı oyunu. Caner'den Fernandao'ya doğru. Ondan Nani. Ceza sahasında Robin van Persie var. Orta geldi. Fernandao şut üstten dışarıya out.
Kontrol iyi ama etkili ayağına gelmedi. Sol ayağına geldiği için iyi bir vuruş yapamadı. Ya Fenerbahçe'nin biraz daha hızlı oynayıp tempoyu biraz daha yükseltmesi lazım. Çünkü bu tarz, bu tempoyla
Bu kez ileri gidin dedi arkadaşlarına. Fernandao'ya doğru seken top. Mehmet Topal. Şimdi Caner şut, son anda kaleci Abdülaziz.
müthiş bir.
İki güzel hareket. Çok güzel bir şut. Aynı güzellikte bir kurtarış.
Kupa maçlarında Saraçoğlu'nda çok güzel goller görüyorduk. Bu da onlardan biri olabilirdi. Çok